Bir tane onlu vuralım. Haydi bismillah. Bir tane parçacık aldık. Lan şunları uçar uçar ver. Bak. Aha. Hadi bakayım. Kıyafet geldi.
Çok iyi abi.
Çerçeveyi verdi. Hadi bakayım. Aldık mı kıyafeti? <laughs> İlk onluda kıyafeti çıkardık beyler. İlk onluda vurdu geldi kıyafet.
<laughs>
Çok iyi ya. Bir onlu daha vurduk mu? Haydi bismillah. Ver oğlum bir tane daha. Çanta da gelsin.
Set gelince kaç parça geliyor acaba?
Bilmiyorum, ona bakacağız. Ben de bilmiyorum. Bu ne? Yıldız parçacığı. Nasıl sevinelim anasını böyle. Oo, kıyafet çıktı. Huu. <laughs> Verdik mi bir onlu daha? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum bir kıyafet daha be. Hadi oğlum be.
Şu dolan ne oluyor acaba? 4 tane doluyor ya. Asasını verdi. Aa, emojiyi de verdi. İyi. Parçacık. Bunları sonra bir şeyden, marketten satın alabiliyorsun galiba. Parçacıkta değiştirebiliyorsun bu parçaları. Aha. Aa, verdi lan. Verdi mi? Vallahi verdi galiba bir tane daha. Arara avradını.
Abi!
Lan ikinciyi de verdi. Ulan Fatih abi ne şanslı adamsın.
Abi ne kadar şanslısın.
Bu? Oo, parçacığa çevirdi. Çok iyi. İki yıldız parçacığına çevirdi.
Bir tane de sen çıkarmıştın abi yıldız parçacığı.
Aynen değil mi? Bir tane de ben çıkarmıştım. Arkadaşlar YouTube kanalına abone olursanız memnun olurum. Kameranın altında yazıyor isim. Oo, süper. 3 parça geldi. O iyi, güzel. Şu yıldız önemli galiba. Gri olan. Gri mi ne renkse işte. Çerçeve zaten bu çerçeve verdiği şeyleri tekrar parçacığa çeviriyor galiba. Aynı şeyleri verince. Aynen bak 8 parçaya çevirdik şeyi. Hadi bir tane daha kanka. Verdin o kıyafeti bir tane daha. Aa, burada şu an o kıyafet yok galiba. Dur bakalım. Parçacık versin ya. Parçacık lazım. Bol bol parçacık lazım. Ya kanka çantayı ver ya. Çantayı alırız ya her türlü.
Şu kuşlu emoji çok güzelmiş. Kargalar, kuzgunlar böyle etrafında geziyor ya. O 3 parça 4. Şu diğer parçayı verse güzel olacak. Şunu. Şu herhalde çok önemli. Çünkü kıyafeti direkt ona çevirdi. Aa, verdi.
Abi.
Emojiyi de verdi. Bak bunu mesela şeye çevirdi. O kıyafeti de verdi. Süper. Vurduk mu bir onlu daha? Adamlar 130-100 bin UC harcadı ha bu kadar şey çıkarmak için.
Abi sen her şeyi söktün götürüyorsun.
Aynen. Verdin kıyafeti kanka bir daha. Verecek verecek. Verdim verdi verdi. Anana. Çanta da güzel. Çanta çok efsane ya. Çantayı çok beğendim.
Aynen. Çantayı verse.
Kaskı da güzelmiş. Yükseltmek aslında sorun da o yüzden bol bol kıyafeti vermesi lazım. Şu kıyafet de çok güzel.
Bir yıldız puanını verse.
Bir tane geçti vuracağım.
Hep yanına geliyor.
Bir tane geçti vuralım mı?
UC kaldı. 500.
Yayındakilerin şansına olsun. Hadi bismillah. Aa süper. Yıldız taşı verdi. Böyle daha zevkli oluyor izlemesi. Oo süper. Ver şunlardan kanka bol bol.
Ne kadar şanslısın.
Lan çantayı ver. Paraşüt de çok güzel. Ananı avradını. Çıkarız çıkarız. Şu mavi kıyafetle siyah kıyafet çok güzel. Onları da versin. Verdin. Vermedi. Anana.
Fatih abi UC kalırsa Scar vuracağım diyor. Vur. He, sana vur, sen vuracaksın.
Tamam da UC'yi neye göre kaldıracağız ki? Bize parçacık lazım yükseltmek için kıyafeti abi. Bir dakika bir bakalım şimdi. Bak mesela ne lazımmış? Şundan şu parçacıktan bize 51 tane lazımmış. Şu seviyeye çıkarmak için. Gelişmiş suret, zafer yayını, ölüm mesajı. Şu parçacıktan lazım. Takım arkadaşı etkileşimi diyor. Gelişmiş suret, nihai suret. Üf. Ya nihai suret var ya, normal suret daha güzel ha. Ödüllerden alınıyor değil mi? Oh, bir dakika dur bakayım. Ödüllere girelim. Şu. 23 parça. Aa bak burada da var. Bir dakika. 72. Vurduk mu bir onlu daha? Çerçeve verdi. O süper, parçacığa çeviriyor bunu. Çanta gelsin bir de kask gelsin. Parçacık veriyor. Ha iyi süper, tamam, bunu parçacığa çeviriyor. Çantayı verse de iyiydi ya. Çantayı vermedi. 30 parçaya çevirdi. Çok iyi. Bir onlu daha vurduk.
Şu yukarıda olan şansla alakalı bir şey galiba. Bak 4-5. Lan çantayla kaskı ver.
En çok paraşütü sevdim. Paraşüt çok güzel gözüküyor.
Aynen. Çantayı verecek hissediyorum. Tin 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 tin. Tin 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 tin. Bir dakika şimdi bakalım şuraya bir. Kaç parça olmuş? Bize ne kadar lazımdı? Yükseltmek için 25. 25 parça lazım değil mi? 8 tane daha alalım şuradan. Vurduk mu bir onlu daha? Bir seviye atalım. Kalır Scarlet'e vururuz. En azından bir seviye yükselsin. Çantayla kaskı verir belki. Lan verme verme, bunları verme. Çantayı ver. Kas da çok güzel. Ya bunu verdin kankam ya. Bir daha niye veriyorsun? Oğlum iyi konumuna çıkardık lan. İki tane çıkardık hem de iki onlu da. Bir dakika şimdi ödül alma. 9 tane daha. Ne kadar kaldı? 92, 8 tane kalmış.
2800 oraya kalmış.
Şu erkek karakterlerin kıyafetini de verse. Lan oğlum ben çantayı ver. Lan çantayı ver. Pis oyun. Kıyafeti verdi. İki defa çantayı vermedi ya. Bak ya vermedi. Kıyafet de şu şeyi alsaydık. Paraşütü. Şey çantayla paraşütü. Kıyafet diyorum. İyiydi. Kaç kalmıştı? 7 kalmıştı değil mi? 7. 6. O Allah çıkmıyor bak. Bir tane vuralım. Geç diyelim direkt buna. Oo, şansa bak. 96 eli verdi. Niye çıkar? Bir dakika. Ödül alma diyelim. Heh. 4 mü kalmıştı? Aynen yükselttik. Bir seviye. Bu ne ya? Kasta çantayı çıkarsaydık iyiydi ya. Abi. Maskaraya mı vurayım gerisini? İki seviye yaptık. Nerede ki bunun maskesi? Maskesini aldık mı ki biz bunu? Ha aldık galiba. Dur bakayım. Aynen. Bu mu? Yok lan bu. Aleykümselam Beyza.
Heh. Kaç parça oldu? 219. Aa, vallahi paraşütü verdi. <laughs> Vallahi verdi paraşütü.
Of. Para.
Çantayı da verirse var ya tamamdır ya bu iş. Hadi kankam verdin o çantayı bana.
O parça UC ile alınıyor mu acaba ya?
Alınıyor.
Altın parça.
Hadi be. Çanta çanta. Çantayı da aldık mı kanka? Bir de o siyah kıyafet çıkarsa. Lan ne aç gözlü adamım ha.
Siyah kıyafette kaç parça veriyor abi tekrar kuzgunu çıkarsa?
İki tane şey, üç tane mi ne gri parçacık veriyor. Şu gri olan var ya ondan.
O gri parça da.
İki tane, iki tane.
İki tane ha, iki tane pardon.
O gri parça da önemli herhalde.
Önemli tabii yüksel. O bak siyahın kaskını da aldık. Çok iyi.
Kask mı?
Siyah kıyafetin o kıyafeti çok güzel. Onun kıyafeti çıktı mı tamamdır.
İki tane daha mı vuruyorsun abi? Aynen.
Verdin çantayı. Çantayı istiyoruz ya ondan gelmiyor ya bak. Gelme lan çanta. Siyah kıyafet gelsin. Aha verdi vallahi. Bak ne dedim? Çantayı istiyoruz ona.
Verdi mi?
Çantayı istiyoruz ondan vermiyor derim.
Sen ciddi misin?
Siyah kıyafeti istiyorum dedim. Bak çantayı verdi. Vallahi verdi.
Adam fullledi lan.
<laughs>
He? Fulledi lan.
O gri.
Gri parça. Abi neler yapıyor?
Şimdi siyah kıyafet lazım ama istemiyoruz.
Bir şey daha çıktı orada. Aynen.
Verme verme. Siyah kıyafeti verme. Başka bir şey ver. Siyah kıyafet gelmesin.
Parçada verdi.
Parça önemli ya. Kıyafet kadar önemli. Aleykümselam. Hoş geldin. Kadir'im.
Bir metalem lazım herhalde o kadar.
Şu günün ilkini bir vuralım.
Ver hadi be.
Verdin kanka onu.
Ne yapacağız biz ya?
Ver bana materyal.
Bu zaten var bizde ya. Şurayı ne yapmış? Ha, burayı almış. Kaç olmuş toplam? 200'e ne veriyor? Ha, 200'e parçacık veriyor lan.
Buna bakalım.
Tamam. 194 mu şu an? Tamam, aldık zaten parçacığı her türlü ya.
158.
Aldık parçacığı.
Allah Allah.
158 abi.
Aldık parçacığı. Ne? 158 mi?
Ha, sola bakıyor.
Ha, sol tarafta.
Hayır, sol tarafa bakacaksın.
Yok, biz solu göremiyoruz.
Vermese de aldık.
Biz solu göremiyoruz.
Dur.
Olsun, materyal fazla olsun.
Materyali aldık bak. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi girelim hemen atölyeye. Atölyeye. Atölye. Silah atölyesi.
Boya var mı acaba?
Laboratuvar.
Boya var mı? O da var.
Boya var ya. Ölüm duyurusu. Yaptık mı ölüm duyurusunu? Scarlet'de patron.
Helalsin be. Yok lan, öldürme mesajı yaptı. Helalsin be.